<laughs> Oğlum sene iki bin beş anasını satayım.
Telefonum çalıyor. Anne.
Şeye bak, anneannemin Allah rahmet eylesin. Telefonu böyle çalardı.
Allah rahmet eylesin. Benimkisi hala çalıyor.
<laughs> Hadi arkadaşlar eğlenelim.
Niye güldün ki?
Invade, invade, invade!
Ne bağırıyorsun lan öküz gibi?
Gel lan buraya.
Invade!
Ananı
Dur geliyorum geliyorum geliyorum.
Bir daha, bir daha, bir daha, burada, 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 burada.
Kıralım mı kıralım.
Tamam tamam tamam.
Bu bu.
Bekle, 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 gitme, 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 gitme.
Bu bu bu.
Heh, go şimdi.
Tamam. Go go go.
Poppy'ye mi başlıyor?
A, gördü
Lan.
E mi başlayayım?
ki bizi amına koyayım.
Go, go.
Gideceğim ona.
Gel buraya.
Kime? Kime? Viego, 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 Viego.
Vur, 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 vur.
Viego, Viego, Viego. Caitlyn, Caitlyn, Viego, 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 Viego.
Aldım ben, aldım.
Thresh, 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 Thresh.
Aldım kili de zorla aldım anasını satayım. Helal. Geldi.
Jax, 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 Jax.
Vurmamız lazım.
Oğlum bu ne amına?
Vur, vur. Oğlum menzilime bak.
Yeter tempo.
Lethal tempo çalışıyor da bir şey yapamıyorum şu an.
Abi Jinx E başlamış. Niye W atmıyor?
Tamam, güzel. Let's go. Herkese selamlar arkadaşlar. Ben Vahit. Bugünkü videomuzda hesaplı Vayne yapacağız. Yani matematiksel olarak doğru video serisinden bir de Vayne'i çekmek istedim. Ee, Kog'Maw videosunu umarım beğendiniz. Ekiple beraber girdik. Öyle eğleneceğiz. Bakalım on iki on üç dakikada full build olabilecek miyiz? Yani Guinsoo'lu build'imiz gayet güzel olduğunu biliyoruz hepimiz. Bunun haricinde Vayne oynaması zaten keyifli. Böyle bir Ghost modunu da bugün açarız. Videolar umarım eğlencelidir. Umarım güzel vakit geçiriyorsunuzdur. Güzel dojladık. Bir tane daha vurmam lazım. Neyse ya, bir tık bir tık şaşırdık ama hiç sıkıntı yok. Amacımız zaten keyifli vakit geçirmek, sizlere güzel şeyler göstermek. E, Ayrıyetten keyif alan arkadaşlar için videoya bir like atmayı unutmayın. Güzel bir topluluk oluşturduk. İki sene için her şey için teşekkürler. Let's go. Şimdi videolar tam gaz devam arkadaşlar. Bu Vex'i nasıl kesebilirim bilmiyorum ama hmm, tak aldım, okey. Oğlum Q attığımda adam bana ekstradan hasar çıkıyor. Ne yapacağız? Neyse. Bu arada bizim ekiple beraberiz. Daha sonra sesi belki açarım. Böyle şimdi dört beş kişi e, sohbet ettikleri için sohbetin arasında <clears throat> sohbetin arasında kaybolmayalım diye şey yapmıyorum. Bu arada bu adamın fear'ını alır mıyım? At fear. Tamam, fear'ını. Aa! Aldım. Oğlum adamı sta- Bu adamın şeyi yok ki. Yemin ediyorum o kadar anlaki ki Q'm duvara sıkıştı. Kardeşim nasıl sıkıştı ya? Alabilirdim aslında. Her neyse seriden bir base atalım. Geldiğimde bu minyon dalgasını yakalarım diye düşünüyorum. Aynen öyle. Güzel base attık arkadaşlar. Ayakkabıyı çektim. Biraz daha odaklanıp güzel oynarız. Guinsoo artı full kritik eşyası alıp devam edeceğiz. Çok güzel base attım. Aha Bediran <laughs> Bedir, patron çıldırdı. Bediran'a baksanıza arkadaşlar.
Bu arada Bedirhan'la beraber çok güzel bir video çekeceğiz yakın zamanda. Aa, o öldü, ona yardım edemem. Şöyle bir şey yapacağız. Şimdiden sizlere de söyleyeyim. Ee, ben Miss Fortune alacağım. Kendisi de Syndra alacak. Minyonun canı az kaldığında Miss Fortune'da Q atıyorsunuz. Syndra'da minyonu alıp karşıdaki adama atıyor. Yani sektiriyor. Ee, bir saniye. Q verdim ama seni kestim. Ver menzili, ver menzili kardeşim. Ver menzili. Öyle fear'ını boşa atarsan ölersin. Oha. Yani burada nasıl yaşayabilirdim bilmiyorum. Viego'nun stun'ını tutturmaması lazım.
At bunu kardeşim.
O videoyu kaçırmayın. Şimdi Ultra Tryhard Gosu modunu açıyorum. Aç editör. Tryhard modumu. Tamamdır. Ee, o videoyu kaçırmamak için şu an zilleri ekranda gördüğünüz şekilde açmayı unutmayın. Ziller açık olsun, videolar gelmiyor sonra ekran karşısına. Ziller kapanıyor otomatik. iki saniye ayırıp açın. Ben şu an tryhard moddayım, gel. Biraz eğleniyorduk. Şimdi tryhard. Gözlükleri takmam lazım da gözlüğü arabaya götürdüm galiba benim. Çok güzel takas. Gank geldi. Kanon kaçtı. Ananın nikah. Hop dojladım. Kanon nasıl kaçtı ya? W fullleyeceğiz bu arada. Ben yanlışlıkla Q'ya verdim. Ee, W veririz. Çok bir önemi yok. Şöyle dürtmek için de iyi olur. Heal attık. Tak. Tak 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 tak. Heal'ı garanti olsun diye hareket hızı için aldık, attım bu arada. Hem iyi oldu, Viego geldiyse garanti olması iyi oldu. Devam ki. Bu arada geçen canlı yayında mid lane'de Vayne oynamıştım. Böyle bildiğim master üstü elo'da. Ee, Vayne genel olarak mid'de de oynanan bir karakter olduğu için iyi oldu bu videoda. Onu da söylemek istiyorum. Teşekkürler. Şimdi enerjim çok iyi arkadaşlar. Bu da hoşuma gidiyor. Sizlere videoda enerjik olmak istiyorum zaten. Kardeşim sakın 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 gelip bana vurma. Şu Vex sadece ölmek istiyorsun kardeşim. Sadece yani. Hiçbir şey demiyorum sana. Bu kadar önde duruyorsun. Gank sonra niye geliyorlar? Kanon! Aldım. Minyonları da kaçırmayalım da. Aa, kesiyor muyuz? Çok güzel abi. Bu arada karşıda Viego'da üç yüz gold shutdown var. Şu an hedefim direkt Viego. W verdim. W fulllememiz lazım. Artık şuradan bir plate alayım ya. Ya yine geldi anasını sattığımın Viego'su. Yok kardeşim. Bu ne ya? Bu ne oğlum? on kişi gank atıyorlar. Gel.
Kardeşim öyle gank atarsan böyle girerler. Hiçbir şey demiyorum. Tak! Ah! Shutdown olamadım vallahi ha. Neyse sıkıntı yok. Minyonları alıp şu şeyi patlatayım. Ee, tırpanı bitirmemiz lazım. O bana çarpmadı bu arada. Ben kaçar. Guinsoo bitti. Oğlum takımım feedliyor ya. Geliyorum geliyorum. Yapma be ustam. Ver shield ver ya. Çok güzel abi de ben orada Viego'yu da keserdim. Flash attı ya. Birazcık zayıf mı oynadım? Viego'nun ölmesi lazım bence Vex yerine ya. Neyse şu tırpanı bir bitirmem lazım. otuz üç kaldı. Full build için önemli. Oğlum ne oluyor lan? Hop dodge'ladım galiba. Önüme geç, önüme geç. Ah, adamsın sen. Adamsın sen. Ben base'e gidiyorum. Umarım geldiğimde yirmi sekiz milyon alırım. Çaça yapıyoruz. Çaça yapıyoruz. Al onu. Öldün. Çok güzel abi. Çok güzel. Evet arkadaşlar, videomuzun asıl amacı olduğu için şu anda eşya setini tamamladım. Ee, Guinsoo ile beraber full kritik eşyalarını aldık. Şu an ekstra düz vuruşlarım yüz altmış fiziksel hasar vuruyor. Aynı zamanda W'ye de dört kere geliştirmişiz. Şu an inanılmaz derecede güzel olacağını düşünüyorum. Beraber göreceğiz. Şimdi karşıma gelen birine bir vuralım bakalım ne kadar hasar çıkarıyoruz. Matematiksel olarak doğru Vayne'de. Geldim bot lane'de şunu deneyelim. W'yu beş kere verdik. Go go flash'ım var. Ver kalkanı, yaşayacağımı biliyorum. O yüzden sıkıntı yok. Yoksa o kadar içeride kalmazdım yani. E gayet güzel abi. Abi buraya oynamam çok zorlaştı iyicene. Oynamam çok zordu buraya ya. Aha! Öldüm anasını satayım.
Görünmez geliyoruz. Çok güzel de yani. Ulti atarsa sıkıntı benim için. Hmm, gerisini oynayamayabilirim. Birazcık eşya tamamlamam lazım artık ya. Bombardıman alacağız. Bitik eşya alacağız. Bir de Kritiği aslında şöyle bir şey dönüştürebiliriz. Blood Moon'a da alabilirim. Civa da olur. Geldim geldim. Yani benim canım maalesef bittiği için oynayamıyorum. Oğlum adamlar bir anda oyunu taşımaya başladı ya. Ya bunun bekleme süresi mi var ya? Burası. Abi yok, çok fenalar. Oynayamıyorum. Yapma be. Al bunu, al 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 al. Tamam. Ya benim üzerimde çok para olduğu için eşya tamamlayamadım. Anasını satayım. Ölümsüz kalkan yay ve kana susamış aldıktan sonra bu oyunu taşırım diye düşünüyorum. Birazcık sıkıntı yaşadık. Adamlar çok kasmış. Şimdi oyuna döndük. Hadi bakalım. Geldim geldim Caitlyn'e. Çok güzel flash'ını da aldık. Bu arada ciddi oynamaya şimdi başlamam lazım. Biz karşıyı biraz fazla kastırdık yanlışlıkla. Geldim Max'e. bin gold'u var. Erken attım ultiyi ama önemli. Çok güzel. Gayet iyi. Bir tane vurursam hiç sıkıntı yok abi. E artık oynayalım değil mi? Bu arada üzerimde cidden çok para var diye sürekli öldüm ya. Ama bu saatten sonra affetmiyoruz abi. Al baronu. Karşıda çok C C var ya. Jax var, Vex var, Thresh var. Caitlyn de üç beş atıyor. Çıksak iyi olur diyeceğim de güzel aldılar orayı. Ben burada tek başıma kaldım.
Aa, aldık aldık. Trolledi. Al bunu, al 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 al. Hop. Çok güzel abi. Helal olsun be. Bir de ejderi almamız lazım sonra. Aslında Kana Susamış alacaktım ama onun yerine Civa yatağı alıyorum. Bir sonraki savaşı her türlü oynayıp e, hallederim. Küçük bir şey canımı sıktı biraz. Bir dönem oynayamadık oyunda ama şu an e, Civa ile beraber çok iyiyiz abi. Aldım kırmızıyı, geliyorum. Geliyorum. iki saniye bekle. Çok güzel. Bu bir abi. Büyük ihtimalle iki. Var mı başka? Oğlum makineye dönüştüm lan. Aha Jax. Lan Jax'ı gördüm. Yanlış görmediysem burada. Gel kardeşim. Tak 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 tak. Vallahi bu saatten sonra beni tutabilene aşk olsun. Geliyorum. Geldim, orada Vex'i de alırız. Menzil. Hadi be. Göremiyorum ki, kimseyi göremiyorum. Aldım. Aldım onu da. Gayet güzel abi. Full build olmak istiyorum kesinlikle. Yani hesaplı Vayne için şunu söylemek istiyorum bu arada. Guinsoo artı kritiklerle hasar çıkarması gayet okey. Zaten bunu Master Yi'ye bile yapsam o da iyi olur. Bile dediğime bakmayın. Büyük ihtimalle Master Yi'nin videosunu da çekerim. Ee, hesaplı Master Yi diye, yani matematik olarak doğru Master Yi videosu da yaparız. Şimdi full build olduk. Aslında bir bombardıman falan istiyordum ama e, sanırım Kana Susamış ve onun kalkanına ihtiyacımız var. Şimdi iki versus beş zamanı abi. Şuradaki kırmızıyı bir alalım. Sonra önümüze geleni kesmeye çalışalım. Karmayla. Jax. Lan E atamıyorum. Oğlum neler yapıyorsun lan? Allah rızası için penta ver. Aa! Ba tuşları karıştırdım, bir yerde oynayamadım ama <laughs> sonra yaptık. Al onu Malphite. Al onu. Malphite'a bak, üç bin dört yüz canlı adamın üstüne <laughs> koşuyor. Thornmail'ı öldürecek adamı. Malphite versus Caitlyn savaşının sonucunda Malphite alıyor.
Kardeşim öncelikle selamun aleyküm. Ee, aleyküm selam. Neredesiniz? Gel gel. Kardeşim seninle çözemediğimiz bir olay var. Neredesin? Tak. Ya pentakill verir mi ya? Dur bakayım şurada bir Thresh'i keselim. Oğlum çok iyi çekti Thresh. dörtte dört. dörtte dört. Vermedi. Bug'a girdi. Hoppa. Hoppa. Oğlum kim full build Vayne oynamak istemez ki cidden ya. Oh shit man. Yapma be ustam. Ölmedim mi? <laughs> Öldüm. Geliyorum. Yani bir Dominik lazım gibi. Çok da vurmuyor be. Ya kardeşim hadi ya. Görünmezim galiba. Bu oyun penta almazsam artık inanılmaz ya. Var mı bir penta? Base'e girin lan penta için. Bekle bekle geliyoruz. Bekle geliyoruz. Aa! Adam görünmez oldu Draktar. Alamadık penta. Karma! <laughs> Geldim. Ya. Çok güzel. Var mı? Can doldur Vahit, can doldur. Aa, Malphite önüme nasıl duramadın kardeşim? Evet arkadaşlar, çok da fazla uzatmayalım. Hayvan gibi Malphite'ın yanından geçti ulti, Caitlyn ultisi ve kesti bizi. Bu Arcane Caitlyn videosunu ben de yapmak istiyorum. Adam kara hasatlı güzel bir Caitlyn oynadı. Videomuz bu kadar olsun arkadaşlar. Seriden bir hasar tablosuna da bakalım, öyle çıkalım. Evet arkadaşlar, kırk üç kill'lik bir maçın sonucunda toplamda yetmiş yedi k hasar vurmuşuz. Umarım eğlenmişsinizdir. Tamamen eğlence amaçlı çekilmiş bir videodur. Denemeden önce dereceli de normal oyunda arkadaşlarınızla deneyin. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.